İlk bölüm ters yüz olan katmanlarda aile ve toplum katmanlarını iç içe geçmesi ve Sherlock'un nihai probleminin aynı zamanda ailenin iç meselesi olduğuna değinmiştik. İkinci bölüm Gölgede Kalan İblisler'de modern devletin çözülüşüyle beraber feodal katmanlardan modern toplum düzlemine fırlayan şeytanları, ejderhaları gerek mitik açıdan gerekse de gerçek dünyadaki bazı paralel örnekleriyle ele aldık. Sherlock'un bu engeller ve süreçler karşısında adım adım modern kıyafetlere bürünmüş bir şövalye figürüne nasıl evrildiğini incelemeye devam ediyoruz. Sıra geldi Sherlock'un nihai problemine. Nihai problem, en büyük milli güvenlik problemi aslında kız kardeşinin ta kendisi, Eurus. Mitoloji tarihçisi Joseph Campbell, Kahramanın Sonsuz Yolculuğu adlı kitabında şöyle bir tarifte bulunur. Bir kahraman olağan dünyadan çıkıp doğaüstü tuhaflıklar bölgesine doğru ilerler. Burada masalsı güçlerle karşılaşılır ve kesin bir zafer kazanılır. Kahraman bu gizemli maceradan benzerleri üzerinde üstünlük sağlayan bir güçle geri döner. Şövalyelik temasını incelerken aslında bilhassa 19. yüzyıl romantizminin inşa ettiği nostaljik, idealize edilmiş şövalyelik anlayışından bahsettiğimizi belirtmek gerek. Tarihsel gerçekliğe baktığımızda ise feodal aristokrasinin aslında alt bir katmanına tekabül eden bu savaşçı sınıfı birçok açıdan güçlünün gücünün yettiği oranda şan, şöhret, para ve statü elde ettiği yarı kaotik bir dünyanın temsilcisiydi. Birçok açıdan zamanının gerekli, vazgeçilmez kötüleri olarak da görülebilirler. Savaş alanında kendi efendileri için cengaverlikler gösteren bu zırhlı ve atlı birlikler, bilhassa 16. asırda gelir kaynaklarının oldukça azalmasıyla gerek kendi halklarının yaşadığı kırsalda, gerekse de düşman topraklarında yağmacılığa, yol kesip haraç kesme faaliyetlerine geniş çapta tevessül ettiklerini tarih kaynakları bize göstermekte. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun son şövalyelerinden Gottfried von Berlichingen, yani yaygın ismiyle Götz the Iron Hand, Demir Elli Götz, doğrudan imparatora bağlı olarak çalışan, savaş zamanında devlet için savaşan, lakin geri kalan zamanlarda kırsalda adam kaçırma, yağma, tacirlerin yolunu kesip onlardan haraç kesme gibi kendi cebini doldurmak için hiçbir melanetten kaçınmayan bir kişilikti. Knights adlı belgeselde bazı tarihçilerin bütün bu haraç ve yağma faaliyetlerinin o dönemin feodal zihniyeti içinde şövalyelerin kendi özgürlüklerini icra etmelerinin en yalın ifadelerinden biri olduğu yorumlarıyla da karşılaşıyoruz. Götz the Iron Hand kendi savaş Yeteneklerini yeri geldiğinde imparatorlukta patlak veren köylü isyanlarında köylülerin tarafında kullanmaktan da çekinmemiştir. Tabii burada adaletsizliğe karşı ezilenin yanında durmak gibi bir motivasyondan ziyade bu kaos içerisinde kendi cebini doldurma hırsıyla bu işe girişmişti. Bu açıdan yarı kaotik ortamdan beslenen gölgede kalmış iblisleri hatırlatan bir tema. Ne var ki 16. yüzyıl Avrupa'sı feodal karanlığı adım adım arka planda bırakan yeniden gelişip serpilen bir ekonomiye ve ticaret yollarına sahip oluyordu. İmparator da bir yerden sonra gelişen ticaretin önünde engel teşkil eden bu yağmacı ve köhneleşmiş sınıfın boğazına basacak, bazıları akıllı uslu duranlar erken modern dönem bürokrasisinde istihdam edilirken diğerleri bertaraf edilecektir. Devlet otoritesinin olmadığı yerde yarı kriminal güç odakları o yarı kaotik devlet sistemi için vazgeçilmez haldeydiler. Lakin artık nüfus, ekonomik koşullar ve de askeri gelişmeler açısından feodal şövalyelik kurumu yerini adım adım modern bürokrasi ve orduya bırakacaktır. Şövalyelik temasını yansıtan bir diğer unsur ise dövüş veya düello ile yargılanma olgusudur. İhtilafa düşen taraflar için kimin haklı olduğu meselesinin çözümünde düello ile yargılama meşru bir yöntem arz ediyordu. Modern hukuk sisteminde toplumun rıza gösterdiği yasalar, o bireylerin gücü ve statüsünden bağımsız olarak adaleti tesis etmeyi amaçlar. Düelloda ise iki kişi her ne kadar bir devlet çatısı altında yaşıyor olsalar da kendi dövüş kabiliyetleriyle aralarındaki meseleleri çözme hakkına sahiptiler. Sherlock'ta ise bu düellolar çöküş aşamasına gelmiş bir modern topografyada çok katmanlı ve uzun soluklu maceralarla hayata geçer. Yaşadığı olaylar, geçtiği sınavlar Sherlock'u her adımda büyük düello sahasına hazırlar niteliktedir. Dizinin başından ikinci sezonun sonuna kadar Moriarty ile Reichenbach düşüşünün gerçekleştiği arenadaki düellonun zemini hazırlanır. Klasik düellonun kas gücüne dayalı karakterinden ziyade modern soslarla bezenmiş bir halde akıl oyunlarına dayalı bir düellodur bu. İki büyük zekanın mental manada bilek güreşini izleriz. Kahramanın tek çıkış yolunun düşüş, ölüm, yani kendini feda etmek olduğu trajik bir son bizi beklemektedir. Tabii Mycroft ve Sherlock netice itibarıyla rakibinden bir hamle sonrasını görebildikleri için düello kendilerinin lehine sonuçlanır. Moriarty yenilir, kendi kafasına sıktığıyla kalır. Ya da hakikaten öyle miydi? Bunu nihai problem kısmında anlayacağız. Burada kahramanların veyahut anti kahramanların akıbeti bu dünyada bir çeşit düello ile yargılanmanın neticesinde şekillenir. Her ne kadar modern bir yorumla kas gücüne dayalı düellodan akıl oyunlarına dayalı bir düelloya geçmiş olsa da burada nükseden orta çağvari bir tema vardır. Haklıyı tayin edenin güç olması, Gücün üzerinde bir meşruiyetin pratikte geçerliliğinin olmaması, akla ve rızaya dayalı yasaların önemini yitirmesi, yarı kaotik bir ortamda adaletin bireysel yetilere ve erdemlere bel bağlaması söz konusudur. Nihai problem, en büyük rakip ve en büyük milli güvenlik problemi olan Eurus, Sherlock'un aklıyla alay edercesine kapatıldığı hapishaneden dışarı çıkıp onun gözünün önünde dolaşıp onunla vakit geçirip uğraştığı vakalara burnunu sokmaya başladığı halde Sherlock onun kim olduğunun asla farkına varamaz. Hikayenin en büyük ironilerinden biri de her türlü ince ayrıntıyı yakaladığını düşünen Sherlock'un bilinç dışının dehlizlerinden fırlayan bu Nemesis'e karşı gösterdiği acziyettir. Culverton Smith, toplumun gözü önünde reklamlarda oynayıp kameraya "I'm a serial killer" diye konuşurken Sherlock bir sırrı gizlemenin en iyi yolunun onu adeta ortalık yerde sergilemek olduğunu söylemişti.
But did you know I'm a serial killer?
Ne var ki kendi evinde burnunun dibine kadar gelip ona vakayla ilgili ipuçları dağıtan, kılık değiştiren bu Dionizyen gizemli varlığın asıl kimliğini son etaba dek anlayamamıştı. Cennet, saf ve korkmuş kişilere has bir hayal olabilir. Ancak sana cehennemin haritada konumunu verebilirim. Mycroft zapt edilemeyen iblislerin tutulduğu gizli hapishane, Sherrinford Adası'nı böyle tarif ediyordu. Hayat zaman zaman bizi bazı yol ayrımlarına getirir. Bu kritik dönemeçlerde biliriz ki vereceğimiz kararlar bizim kim olduğumuzu, hayatımıza nasıl yol çizeceğimizi belirleyecektir. Sherlock ve dostlarının Sherrinford Adası'nda verdiği sınav bunun mitik bir örneği olarak karşımıza çıkar. Mycroft'un geçmişin dehlizlerindeki şeytanları hapsettiğimiz yer olarak tanımladığı Sherrinford'da Sherlock hayatının en büyük sınavını verecektir. Sherlock'un varlığını dahi unuttuğu, bilinç dışına gömdüğü kız kardeşi Eurus bu adada hapis tutulmaktadır. Zihinsel yetenekleri diğer hepsinden üstün, hiçbir insani duyguya prim vermeyen canavarımsı deha Eurus, burada Sherlock, John, Mycroft ve hapishane müdürü David'i unutulmaz bir sınava tabi tutar. Mitik açıdan Sherrinford Adası, insanın bilinç dışı denizinin ücra bir köşesinde konumlanmış, akli olanla fantastik olanın tüyler ürpertici bir biçimde iç içe geçtiği, rasyonelitenin sınırlarının kaybolduğu bir dış semiyosfer gibidir. Yine mitik açıdan Eurus karakteri, rakipleriyle onlara verdiği çözülmesi zor bulmacalarla oynayan bir Sphinx figürü olarak karşımıza çıkar. Eurus, dünyadan ve insani duygulardan tamamen izole olmuş bir halde insani duygularla sadistçe oynayarak kendini oyalar hale gelmiştir. Zekası ve öngörüsü hasebiyle dünyanın en apolonik figürlerinden biri olsa da insani duygular ve anlam çerçevesinden izole olmanın getirdiği kaybolmuşluk hissi onun bu olağanüstü zekasını Dionizyen akıl dışı bir sadizme kanalize etmiştir. Ekibimize verdiği bulmacalarda arka planda belli bir bağlam vardır. Yalnızlık duygusu. İnecek hiçbir yeri olmayan bir uçakta yolculuk eden küçük bir kız çocuğuyla iletişim Çabalar ekibimiz ve bu motivasyonla Eurus'un her bulmacasını canla başla çözüp bu küçük kıza yardım etmeye çalışırlar. Sherlock bu final bölümünde olgunluğa, bilgeliğe erişmiş bir aydınlanmanın temsilcisi olarak Dionizyen akıl dışı bir sadizmi, marazi bir zekayı alt etmeye çalışır. Eurus'un hiç ama hiç şakası yoktur. Labirente koyup fareler gibi oynamaya çalıştığı dört cesur adam, doğru yerde doğru hamleleri yapmak ve doğru fedakarlıkları göstermek zorundadır. Dört adamın her birinin cesaret ve fedakarlığı, Eurus'un onların asla salt zekalarıyla alt edemeyecekleri oyununu bozmalarını sağlar. Eurus, ekibimize en başta sağlam bir motivasyon vermişti. İnecek yeri olmayan bir uçakta ilerleyen küçük bir kız onlardan yardım istemekte. Onu kurtarma meselesi daha en başından öncelikli bir mesele halini alır. Bu motivasyonu arka plana yerleştiren Eurus, ekibimizi test etmeye başlar. İlk etapta hapishane müdürü David, eşini kurtarmak için tereddüt etmeden kendini feda etmeye razı olur ve John'a kendisini öldürmesi için yalvarır. Çok doğru bir şey yaptığına, bunun bir cinayet değil, masum olan eşini kurtarmasına yardım etmek olacağına John'u ikna etmeye çalışır. John uzun bir tereddütten sonra David'e kurşun sıkmaktan vazgeçer. Lakin David bir hışımla silahı John'un elinden alarak kendi kafasına sıkmadan önce "Beni hatırlayın" der ve sonrasında hücrenin camlarından süzülen kan izlerini görürüz. Eurus en başta John veya Mycroft'tan birinin David'i öldürmesini istediği için bu sonucu başarı olarak kabul etmez ve hemen akabinde John'a ahlaki değerlerine bağlılığından ötürü fazladan bir insanın ölümüne sebep olduğunu söyler ve David'in sandalyeye bağlı olan eşini silahla vurur.
Treat.
Just a violin.
In exchange for?
She's very clever.
I'm beginning to think you're not.
İkinci etapta ekibimiz farklı bir odada daha önce çözülmemiş bir cinayetin faillerini bulmak için çalışır. Mycroft, oyuna dahil olmayı, Eurus tarafından bir laboratuvar faresi muamelesi görmeyi reddeder bir haldedir. Cinayet silahını analiz etmeye çalışan John'a Mycroft şöyle çıkışır. "Ne kadar da faydalısınız Doktor Watson. Acaba burada yarışa sokulduğumuza dair hiçbir şüphe duymuyor musunuz?" der. "Hayır, yarışmıyoruz" der John. "Havada düşmek üzere olan bir uçak var. Yani burada yapmaya çalıştığımız şey küçük bir kızı kurtarmak. Bugün asker olmak zorundayız Mycroft, asker. Ve bu da bize ne olacağının hiçbir halt ifade etmediği manasına geliyor" diye cevap verir. Lakin küçük kızdan bir türlü somut bilgi alamazlar ve her aşamada zamansızca telefon hattı kesilir. Sherlock ikinci aşamada seri biçimde bulmacayı çözer, katili bulur. Alex Garrideb'i mahkum eder.
Alex.
Say it. Condemn him. Condemn him in the knowledge of what will happen to the man you name.
I condemn Alex Garrideb.
You are the girl. Congratulations, you got the right one.
Eurus, Alex yerine cinayetle alakası olmayan diğer iki Garrideb kardeşi denize atar. John ters tepki verdiğinde ise Eurus, suçlu yerine masumları cezalandırmanın farklı bir hissi var mı ki diye dalga geçercesine bir ifadeyle Alex'i de denize bırakır ve hayır, ikisinin de verdiği his tamamen aynı diye ekler. Doğanın Dionizyen yüzü, doğal felaketlerin masumla suçluyu kat'i suretle ayırt etmeyen acımasızlığı, ekibimizin üzerinde fırtına gibi esen doğu rüzgarı Eurus'ta vücuda gelmiş gibidir. Bu ikinci bir uyarı işaretidir ekibimiz için. Pragmatik aklın açmazı. Şöyle ki Eurus, onun bu sadistik oyununa, oyunun kurallarına ne kadar uyulursa uyulsun, adaletli bir sonuca çıkamayacağının işaretlerini verir. Ahlaktan yoksun bir oyun çarkının içerisinde pragmatik bir şekilde beterin beteri var mantığıyla oyuna boyun eğmek, kahramanlarımızın aslında ahlaki bir açmaza doğru sürüklemektedir. Eninde sonunda oyunun bizatihi kendisini reddetmek, ahlaki olarak kaçınılmaz bir yol haline gelmektedir. Üçüncü odada uçaktaki küçük kızla konuşmaya devam ettiklerinde uçağın bir şehrin üzerinde ilerlediği anlaşılır. Mycroft, bir devlet adamı hassasiyeti ve pragmatik acımasızlığıyla küçük kızı manipüle ederek uçağı denize düşürmek üzere yönlendirmeyi önerir. Şehrin içine düşüp onlarca insanın ölmesindense küçük kızı feda etmek ister ve küçük kıza umut vermek durumundayız der ki kurtulabileceği düşüncesiyle talimatlarına uyarak kendisini uçakla birlikte denize düşürsün. Philippa Foot'un ahlak felsefesinde bolca atıf yapılan tramvay probleminin tipik bir örneği aslında. Bu bürokratik pragmatizm aslında takip edilecek olsa ileride anlaşılacağı üzere tam manasıyla felaketle sonuçlanacaktır. Neyse ki Sherlock bu yola başvurmayı hiç düşünmez. Üçüncü etapta Eurus, Sherlock'tan Molly'yi arayıp ona seni seviyorum dedirtmesini şart koşar. Sherlock bunu zar zor başarsa da duygusal olarak bütün dengesi sarsılır. Eurus'un asıl manipülasyonu da budur. Molly'nin dairesinde bomba düzeneği dahi yoktur. Her oyun ekibimizin psikolojik dengesini derinden sarsmaya yöneliktir. Eurus'un oyununu onun çizdiği sınırlarda oynayarak başarılı olmak diye bir şey söz konusu dahi değildir. Her etap yeni bir psikolojik darbe indirir. Ancak oyunu kendilerini kurtarmak için oynamazlar.
Look, I know this is difficult and I know you're being tortured, but you've got to keep it together.
This isn't torture, this is vivisection. We're experiencing science from the perspective of lab rats. Soldiers.
Soldiers.
En kritik etap olan 4. odada 3 kahramanımız en kritik eşiği atlayacaktır. Bu bir eleme turu der Eurus. Birini seç, diğerini öldür. Arkadaş mı, aile mi? Oysa ters yüz olan katmanlarda ikisi de aynı kapıya çıkmaktadır. Dolayısıyla bu denklemden hiçbir çıkış yolu yoktur. Denklemi en nihayetinde bozan şey, 3 cesur adamın ölüm karşısında ardışık halde gösterdiği 3 kahramanlık eylemi olur. Mycroft, Eurus'la Moriarty'yi 5 dakikalığına gözetimsiz olarak buluşturduğunda bu felakete zemin hazırlamıştır. Eylemlerinin sorumluluğunu tereddütsüz olarak üzerine alır, ölümle yüzleşir ve bu trajik sonu kabullenir. Sherlock'u provoke edercesine bir ters psikoloji hamlesiyle Doktor Watson'ı vurmasını söyler. Sonraki etapta her neyle karşılaşacaksak beyin gücüne daha fazla ihtiyacın olacak der ve çeşitli şekillerde John'u aşağılayarak rol keser. Sherlock bu oyuna gelecek olsa Mycroft onursuz bir adam imajıyla ölecektir ve bu trajik sona cesaretle koşar adım gitmeye çalışır. Askerler vatanları için ölür. Üzgünüm ki bugün bu ayrıcalık size ait Doktor Watson der. John itiraz edecek gibi olsa da Mycroft'un çok daha zeki olması hasebiyle eğer ki bu ateş çemberinden hasbelkader çıkılacaksa Sherlock'un ona daha fazla ihtiyacı olacağı düşüncesini kabullenir ve trajik sonunu benimser. Sherlock'a doğru dönerek Mycroft'un haklı olduğunu söyler. Sherlock, Mycroft'a silahı doğrultur. Sinirden elleri titremektedir. Eurus'un Moriarty ile görüşmesine referans vererek büyük bir hırsla 5 dakika der. Bize tüm bunları yapması için 5 dakika yetti. Mycroft'u vurmaktan vazgeçer. Silahını indirir. Ben varken asla diye ifade eder ve silahı kendi kafasına dayar. Bir müddet önce cesur bir adam hatırlanmayı dilemişti. Müdür beyi hatırlıyorum der ve intihar etmeden önce ondan geriye sayarken Eurus'un oyunu ilk kez bozulur ve dengesi şaşar. Akılla alt edilemeyen Sphinx, bu kez kendi koyduğu sınırlara sığmayan 3 cesaret eylemi karşısında afallar.
What are you doing?
A moment ago, a brave man asked to be remembered. I'm remembering the governor. 10,
No, no, Sherlock.
9, 8, 7,
Can't. You don't know about Redbeard yet.
6, 5,
Sherlock! Sherlock, stop that at once!
4, 3.
Sherlock kafasına sıkmaya fırsat bulamadan John ve Mycroft'la birlikte kendilerine isabet eden bayıltıcı iğneyle bilinçlerini yitirirler. Joseph Campbell şöyle ifade eder. Esas problemin ne olduğunu fark ederseniz, yani sizden daha yüce bir amaç için ya da bir başkası için kendinizden vazgeçmek, bu olayın kendisinin nihai sınav olduğunu fark edersiniz. Öncelikle kendimizi korumayı düşünmekten vazgeçtiğimiz zaman gerçek ve kahramanca bir bilinç dönüşümü geçiririz. Benliklerimizin insan yüzünü karman çorman eden trajedya, ölümlü çerçevemizi bölüp sarsarak dağıttığında benliklerimizin içine çöktüğü alt katman olan o kesintisiz yaşam ilkesiyle birleşmektedir. Büyülü eşikten geçişin bir yeniden doğum alanına geçmek olduğu fikri, dünyanın her yerinde rahim imgesi olan balina karnıyla simgelenmiştir. Kahraman, eşiğin gücünü ele geçirmek ya da onunla uzlaşmak yerine bilinmeyenin içinde kaybolur ve ölmüş gibi görünür. Varoluşun tehlikeli yönünün olağan dünyayı çevreleyen mitolojik devlere ya da balinanın iki sıra dişlerine denk düşen başlangıç belirtileridir onlar. Kendini adamış kişinin bir tapınağa giriş anında bir dönüşümden geçeceği gerçeğini sergilerler. Dünyevi karakteri dışarıda kalır, onu yılanın derisini attığı gibi atar. Balinanın karnında iki olasılık vardır. Jonah'ın, yani bizim versiyonumuzda Yunus peygamberin hikayesi türünde bir hikayede kahraman yutulur ve daha sonra dirilmek üzere suyun içine çekilir. Bu önce ölüm, sonra diriliş temasının bir çeşitlemesidir. Burada bilinç kişiliği, başa çıkamadığı bir bilinçaltı enerji boşalmasıyla temas haline geçmiştir ve artık korkutucu bir gece deniz yolculuğunun tüm sınavlarından geçip ilhamlarının ızdırabını çekmek zorundadır. Bir yandan da bu karanlık güçle nasıl uzlaşacağını ve sonunda da yeni bir yaşam ilkesiyle oradan nasıl ayrılacağını öğrenir. Dizinin sonunda ise Sherlock çocukluğunun geçtiği evde, Musgrave'in mezar taşlarında ilk ve son problemini çözüme kavuşturarak bu kez arkadaşlarını ölümden kurtarır. İnecek bir yeri olmayan uçakta belirsizliğe doğru süzülen küçük kız, yani Eurus, kendi evinde gözlerini açarak kardeşine sarılır. Ayakları adeta ilk kez yere basar, psikolojik olarak içine düştüğü yalnızlığı, o korkunç izole olma duygusunu kısmi olarak aşar. İlk kez yakıp yıkma, yok etme, öldürme dürtüsünü aşarak Sherlock'un John'u kurtarmasına yardım eder. Hayatında ilk kez anlamlı bir bağlamın içinde bulur kendisini. Eurus, klasik bir feminen karakter olmaktan ziyade androjin, yani erkeksi ve kadınsı özelliklerin tek bir karakterde kompleks bir biçimde vücut bulduğu bir karakter. Zekası ve duyguları olan mesafeli yanı onun apolonik yönünü ön plana çıkartırken, rakiplerinin duygusal dengesini alt üst eden gizemli, manipülatif tarafı onun edebi açıdan dişil tarafını yansıtıyor. Lakin bu feminen yüz, giyim kuşamı, fiziki yapısı açısından ön planda değil. Üzerinde saflığı, yeniden doğuşu ve uhrevi tarafı simgeleyen tek parça bir beyaz giysi var. Tıpkı Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gandalf gibi. İnsanı delip geçen bakışlar atarken neredeyse hiç göz kırpmaması, rakipleri üzerinde kurduğu psikolojik üstünlüğün bir parçası. Diğer taraftan bu kıyafet, onun bu delilik menbaındaki hasta önlüğü. Bilgelik, zeka, delilik ve manipülasyonla mevcut durumu aşma ve onun ötesine geçme arzusu aynı karakterde vücut buluyor. Cinsiyet rolüne dair net bir sınırı olmadığına işaret eden kısım, Sherlock'a cinsel ilişkide bulunduğu hemşireden bahsederken onun cinsiyetini dahi olayın akışında fark etmediğini ifade etmesi, androjin karakterinin somut bir göstergesi oluyor. Dar bir çerçeveden bakmayı tercih edecek olsak, bu denli korkunç bir güç atfedilmiş Eurus karakterine, işin sonunda erkek kardeşi ona vakit ayırmadığı için tribe giren ve muhtaç olduğu sevgiye biraz kavuştuğunda tüm yelkenleri suya indiren bir kartondan karakter muamelesi yapabiliriz. Lakin burada sevgi ve ilgiye muhtaç, kendi içinde güçsüz bir kadın karakterin eril, ataerkil düsturlarca alt edildiği bir hikaye çıkarmak pek de adil olmaz. Burada "Play with me Sherlock" diye kardeşinin etrafında dolanan ve kendi içinde acziyet çeken bir kızın hikayesi ve onun en nihayetinde bugün askeriz sloganlarıyla savaşa atılan eril karakterler tarafından dize getirilmesi söz konusu değil. İnsanın kadın ve erkek olmak üzere evrensel bazı erdemlerinin süreç içinde açığa çıkıp karakterlerin karşılıklı mücadelesinde birbirlerinin aşırılıklarını nötralize ettiği ve neticede iki tarafın da kendi benliklerini törpüleyip aşarak ortak, makul, insani bir zeminde uzlaştıkları bir çerçeve, bir çözüm sunulmakta. Sahi bütün oyunları bozmuş, bütün bulmacaları çözmüş olan Sherlock sonunda Eurus'un karşısında dizlerini kırıp ona "Daha önce yanlış bir karar vermiş olabilirsin. Lakin bu defa arkadaşımı kurtarmama yardım et. Seni eve götürebilirim" derkenki tavrı, Irene Adler'ın kendisine ağlamaklı bir tonla "Yalvarmamı mı bekliyorsun" dediği sahneyle paralel görülebilir mi? Eurus'un tüm bu çabalara rağmen Sherlock'un kuyuda boğulmak üzere olan Joan'u kurtarmasına yardım edip etmeyeceği meselesi ve bu ahlaki davete özgür irade sahibi bir insan olarak olumlu cevap vermesi, onu muhtaç ve aciz bir kız çocuğu veya kendi hırslarının esiri sadist bir süper zeka çizgisinin çok ötesine taşımaktadır. Hegelyen bir çözüm, sublation olarak ifade edilen bir kavram, yani paradoksların karşılıklı etkileşimle temel vasıflarını muhafaza ederek daha üst, gelişmiş bir düzleme taşındıkları bir sürecin örneği. Dizi burada medeniyetin doğaya, irrasyonaliteye, mitik açıdan eril olanın dişil olana karşı mücadelesini birinin diğerini alt edip sindirdiği klasik bir çözüme ulaştırmıyor. İki karşıtlığın da sancılı gelişimlerle birbirlerini törpüleyerek netice itibarıyla birbirlerinin erdemlerini kendi bünyelerine katarak sınırları çok da belli olmasa da makul, insani bir çizgide buluştukları yeni bir perspektifi oldukça çarpıcı ve akıcı bir üslupla sunuyor. Eurus hiçbir zaman bu akıl oyunlarıyla alt edilemezdi. Zaten hikayenin sonunda mağlup olan bir taraf da yok. Doğu rüzgarının getirdiği korkunç yıkım, Campbell'ın tabiriyle balinanın karnında, tehlikelerle dolu bir dış semiyosferde kahramanın kendi benliğini samimi olarak bir tarafa bırakıp şövalyevari bir tavırla trajik sonunu kabullenerek bertaraf etmesiyle bir yeniden doğum, yeni bir yaşam düzlemiyle sonuçlanıyor. 4. bölüm Amor Fati, Kader Sevgisinde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.